İkinci bölgedeyiz. Bölgemizin adı Kütüğün Şarkısı. Burada puzzle parçalarını toplayacağız. Başlayalım. İlki bu mağaradan geçerken şöyle yan yapıyorsunuz. Birincisi burada. Bunu aldıktan sonra devam ediyoruz. Direkt sağda. Bunu indirip şunu sulayacağız ama öncesinde ikinci puzzle için burada golf topu tutuyor arkadaş. Buna vurup deliğe sokuyorsunuz. İkinci puzzle'da burada. Üçüncüsü için devam ediyoruz. Bunu indirdik. Biraz aşağıya erek bunu büyütüyoruz. Tamam mıyız? Buradan içeri. Bununla çimen yapabiliyorsunuz arkadaşlar. L iki ile çekiyorsunuz. Her çekişe üç tane yapabiliyorsunuz. Ben direkt puzzle için devam ediyorum. Aman! Terse dönüyormuş. Acele ettik. Bu da terse dönüyormuş. Neyse, bekliyoruz o zaman. Düz devam ediyoruz. Niye böyle sepet bir şekilde oynuyorum?
Acele ettiğimden dolayı genelde oluyor. Tamam, sakin. Buradan yukarı devam. Tamam, çiçek oluşturacağız. Çiçeği yukarı iteceğiz. Burada sağdan devam. Bir oyunda bu kadar hızlı bir şekilde dört kere ölemeyiz ya. Resmen üstüne atladım. Hayırdır? Sağdan devam. Yukarı. Hadi basılı tutmamız gerekiyormuş. Sağdan devam. Sıcak. Buraya kadar geldik. Bundan sonrasında balla devam ediyoruz. Çek içine. Heh. Buraya geldiğinizde de müthiş bir bölüm bu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aradan biraz zaman geçti. El alışkanlığım gitti herhalde. Bal lazım. Bal yok.
Bunu öldürüyorsunuz. Öldürdükten sonra neden uğraştım? Burada dönerek veya içine çekerek üçüncü puzzle'ı burada bulabilirsiniz. Bayağı böldüm, kusura bakmayın. Herhalde ilk aşamaya elim alışamadı uzun süreden sonra. Bu şekilde üç tane puzzle'ı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle bir sonraki videoyla bölümle devam edelim.